Bir orkestra çalgısı olan tuba ne tür bir enstrümandır? A. Vurmalı, B. Yaylı, C. Üflemeli.
Müziğe ilgim var ama sadece ilgim var. Çok yakından <laughs> takip edemiyorum maalesef. Ama tubayı e, vurmalı ya da yaylı bir çalgı olarak hatırlamıyorum. Üflemeli olması gerekiyor. Tuba. Tuba vurmalı değil. Yaylı da değil. Üflemeli ya. Üflemeli olması lazım.
Peki C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum C şıkkı.
Bakalım.
Ah, ay çok sevindim. <laughs> Yaylı.